Geçen hafta şu kürsüde yaptığım konuşmada bakana bir soru sordum Fatma Hanım'a. Dedim ki sen acaba dedim o şu anda bakanlık olarak oturduğun binayı hangi holdingden ve kaç liraya kiraladın? İkincisi 18 Mart Çanakkale Zaferi nedeniyle sen bir dergi hazırlamışsın. Bu dergide Çanakkale Zaferi'ni ya ne oluyor?
Sayın Genç,
Ne oluyor yani ya? Ne oluyor Sayın Başkan, ne oluyor?
ben
Ne oluyor? Hayır ne oluyor? Ne oluyor ya? Hayır ne demek yani ya? Hayır ne ayıbı ya? Ayıp yapan sizsiniz ya. Ayıp yapan sizsiniz ya. Hayır ayıp yapan sizsiniz.
birleşime 10 dakika ara veriyorum.
Sayın Başkan evvela buranın bir sıkıntı.
Peki,
Eğer AKP'lerin saldırısından korkuyorsanız meclisi o zaman tatil etmek zorundasınız. Ben burada konuşacağım. Çünkü benim konuşturmadılar.
ben size şimdi konuşmayacağınız dedim mi?
Efendim?
Size konuşmayacağınız dedim mi?
Tamam birleşimi baş...
Demedim. Siz oturuyordunuz. Ben size baktım. Yerinizde oturuyordunuz. Ben de okudum.
Yok hayır tabii ben...
Şimdi buyurun, buyurun. Ya düzeltmek için geliyorsunuz.
Tamam düzeltmek.
Ha, düzeltin lütfen. Sayın milletvekilleri, bir saniye tamam.
Atatürk İstiklal Savaşı'nı kazanmasaydı, bu cumhuriyeti kurmasaydı, kadınlara bu haklar tanınmasaydı ne olurdu? Siz başka belki bir devletin vatandaşı olurdunuz. Çünkü Gaziantep'i Fransızlar işgal etmişti. Fransızların vatandaşı olurdunuz. Eğer o inkılaplar kadınlara veren haklar olmasaydı Osmanlı Devleti'ndeki bir gerçeği şey ettim. Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz fesli bir erkek önde gidiyor, dört tane kara çarşaflı kadın arkasında gidiyor. Siz ya şimdi hayır bundan ya şimdi sen otur da şimdi otur yerine.
Lütfen sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri lütfen.
Hayır şimdi sen otur da şimdi sen otur.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Sen otur sen.
Lütfen.
Sen otur yerine. Sen otur yerine.
Sayın milletvekilleri.
Sen otur yerine. Şimdi burada benim söylediğim bir tarihi gerçeği kabul etmektir.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Şimdi yoksa ki ben Fatma Şahin'e herhangi bir hakaret yapmamışım. Ne demişim? Yani o zaman Osmanlı Devleti'ndeki kadınların sahip olduğu statüye sahip olacaksınız. Bunu niye size şey ediyor? Bakın Fatma Şahin kendi bakanlığıyla ilgili yönetmenlikler çıkarmış. Orada Türk kelimesini çıkarmış, Atatürk kelimesini çıkarmış. Şimdi bunlar hepsi ne demektir? Atatürk'e karşı özel bir kin ve tavrı.
Evet, teşekkür ederim Sayın Genç. Teşekkür ederim Sayın Genç. Sayın Genç. Sayın Genç lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen. Sayın milletvekilleri. Bir